Evet arkadaşlar, yarın kampa gidiyoruz. O yüzden şimdi malzeme almaya gidiyoruz. Hadi malzeme almaya geçelim. Biraz da eğlence. Evet arkadaşlar, şimdi kamp alanına geldik. İsterseniz burada e, kapı, bir yeri kapabilirsiniz ya da buradaki ya da ya da buradaki evde evlerde oturabilirsiniz. Şimdi bagajı açıyorlar. Arkadaşlar şimdi çadır kuruyoruz. Şimdi yatakları şişiriyoruz. Birini şişirdik ama diğerini şişireceğiz. O, yoruldum ama Kaan hızlı mod. Gel gel gel. Benden bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi ateşi yaktım ben. Ee, birazdan kahvaltıyı yapacağız. Böyle bir şey içine girin. Burada e, eşyalarımızı falan yapıyoruz. Akşamları burada oturup oyun oynayacağız. Tabii görünüş için gördüğünüz gibi su geçirmez. Bakın iki katlı. Bakın içeriden burada iki katlı e, şey var. Yani su geçirmesi imkansız. Bur- burası da bizim yatak odamız. Şuradan şöyle açılıyor. Açıldığında burası. İçeride burada biz yatıyoruz. Burada da e, yiyeceklerimiz falan filan var. Böyle. Dışarıdan böyle. Arkası uzun. Buralardan çivi çakıyoruz ki gergin dursun. Buradan da çivileri çaktık. Çiviler çiviler. Ne zaman bitti çiviler? Evet arkadaşlar, şimdi sizin, sizin mekanı gezdireceğiz. Burada delimiz var. Böyle akarsu delimiz. Bu dere neredeyse ta Kızılcahamam'ın ta sonuna kadar gidiyor bu dere. Böyle. Burada da çadırınız yoksa bu evlerde kalabiliyorsunuz, bu evleri kiralayıp. Böyle. Uzaktan böyle gözüküyor. Evet arkadaşlar, şimdi planımızda beklenmeyen bir şey oldu. Yağmur yağıyor, o yüzden çadırımıza sığındık. Anlattığımız gibi çadırımız iki katlı olduğu için hiç su geçirmiyor. Ama bazı eşyalarımız dışarıda olduğu için onları almak için dışarı çıkıyoruz.
Önümüzde ikinci bakın şurada görünüyor buradan. Buradan geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi doğa yürüyüşüne başlamıştık. Yaklaşık iki kilometre yürüdük ve önümüzde böyle bir bayır var. Şurada şurada tahtadan köprüler var. Ee, tek ağaç düşmüş ama oraya gidemiyoruz çünkü helal bataklık. Oraya şöyle gideceğiz. Dere ta bizimkine kadar gidiyor. Buradan da durmuyor, hala devam ediyor. Derenin oradan yürü gidecektik ama e, yanlış yerden saptık. Şu anda yolumuzu bilmiyoruz ve şöyle şuradan her an domuz çıkabilir, yaban domuzu. Oğuz'da iki kere maç yaptım. O ikisinde de ben yendim. Üçüncü rövanştayız şimdi. Hadi üçüncüye geçelim. Ha. Ya.